Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz bir sekiz T S I motoruyla Volkswagen C C. Volkswagen C C ilk defa iki bin sekiz yılında üretimine başlanan bir Volkswagen modeli. Model iki bin on beş yılında makyaj gördü. Bu önde gördüğünüz makyajsız versiyonu, arkada gördüğünüz ise benim kendi aracım olan makyajlı versiyonu. C C'nin dünya üzerinde bir dört T S I, bir sekiz T S I, iki litre T S I, üç nokta altı litrelik V R altı atmosferik ve iki litre dizel versiyonları var. Bu otomobili isterseniz önden çeker, isterseniz motor seçeneklerine bağlı olarak dört çeker olarak satın alabiliyordunuz. Bizim ülkemizde Standart, Sportline, Exclusive ve R-Line donanım paketleriyle totalde satıldı. bir dört T S I motorun yüz altmışlık ve yüz ellilik iki farklı versiyonu var. yüz altmışlık versiyonu kompresörlü olan motor, yüz ellilik versiyonu sadece turbo ile gelen Blue Motion motor. bir sekiz turbo benzinli motora sahip olan bu otomobilin üzerindeki motorsa tıpkı bir dört T S I'de olduğu gibi yüz altmış beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Bu yüz ellilik, yüz altmışlık bir dört ve yüz altmışlık bir sekiz turbo benzinli motorun otomobil üzerindeki davranışları ve sıfır yüz performansları ve aynı zamanda son hızları tamamıyla aynı. Hepsi sekiz buçuk saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkıyor ve iki yüz yirmi üç kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Test konumuz olan araç bir dörtlerde Sportline donanım paketine denk geliyor ortalama olarak arkadaşlar. Ve bu otomobilde herhangi bir donanım paketi yok. Direkt bir sekiz T S I üzerine opsiyonlarla devam ediyor. Test konumuz olan bu aracın ağırlığı bin beş yüz kilonun biraz altında. beş yüz otuz iki litre bagaj kapasitesi sunuyor ve yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımanla birlikte geliyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde halojen farlarımız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Üzerinde Volkswagen logosu olan orada bir yansıtıcımız var. Altta sis ve sinyal lambalarımız, ön park sensörleri. Şöyle yana geçtiğimiz zaman bu arada dediğim gibi bu makyajsız kasası. Kaput kısmının ortası biraz çıkıntılı. Mesela makyajlı da öyle değil. Onda kaput komple dümdüz geliyor. C C'nin kelime anlamı konfor kupe demek arkadaşlar. Yani C C konfort ve kupenin kısaltılmış hali. Bu otomobil kupe dört kapılı bir sedan model. Böyle yandan baktığımızda krom detaylar dikkatimizi çekiyor. Cam çerçevelerin etrafında ve kapının altında. Arkasına geçtiğimizde yine arka tamponun etrafında krom çerçeveler var. Çift çıkış sol tarafta egzozumuz yer alıyor ve bir tane C C yazımız var. Arkalar makyajsız kasada yuvarlak stoplarla geliyor. Makyajlılarda ise daha dik stoplarla birlikte geliyor. Şurada şöyle bir eklememiz var. Bu çok güzel gözüküyor. Ekleme gördüğünüz gibi ama zamanla çatlama yapabiliyor. Burayı açalım. Şöyle oldukça geniş kocaman bagajımız var ama tabii cam yüzey biraz bagajın önüne geliyor ama yine de diğer birçok firmanın standart haline göre daha geniş bir bagaj ağzı var ve daha kullanışlı bir bagajı var. Sağ tarafta şöyle bir tane aydınlatmamız var. Sağda bir göz, sol tarafta da şöyle dümdüz bir duvar bizi karşılıyor. Yukarıdaki tutamaklardan tutup bagaj kapağını basitçe kapatabiliyorsunuz. İçerisine doğru geçelim. Kısaca içine bir bakalım. Elimi buraya attığım zaman arkadaşlar yarım çekiyorum. Cam iniyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Cam iniyor ve tekrar çektim, çektiğim zaman açabiliyorum. Kapı yüzeyleri yumuşak plastik malzeme. Şuralar deri kaplı, şuralar kumaş kaplı geliyor. Exclusive alırsanız oralarda deri kaplı geliyor. Bunda açık renk döşeme var. Bunun isterseniz bir de koyu renk döşeme ile satın alabildiğiniz modelleri var. Kapı içi gözlerimiz arka tarafta yok. Passat'tan en büyük farkı ön kapı içi gözlerinin küçük olması, arkaların olmaması ve çerçevesiz camlarının olması gördüğünüz gibi. İçeride arkadaşlar üç tane kafalığımız var gördüğünüz gibi. Koltuklar Volkswagen Passat modellerine benziyor. Burada orta kısmından iki tane bardaklık çıkan şöyle bir kol dayanağımız var. Kocaman bir şaft tünelimiz, prizimiz var ve arka tarafta iki tane havalandırma menfezimiz var. Bu otomobilin daha dolularda arka tarafta koltuk ısıtmalı versiyonları mesela benim arabada var. Adaptif şasili versiyonları, koltuk soğutmalı versiyonları da mevcut. Öne geldiğimde yine şöyle camımızdan kapımızı açalım. Ön tarafta da şöyle yine yumuşak plastik malzemeler görüyorsunuz. Kapı içi gözleri küçük bu otomobilin. Dört camımız tam otomatik. Yine burada benzin depo kapağı ve bagaj kapağı açma tuşunuz var. Koltuklar arkadakilerle aynı arkadaşlar. Sadece sırtlarınız elektrikli. Ön iki tarafta da derinlik ayarı mevcut. İçerisine bindiğimde otomatik far var. Şuralar yumuşak plastik. Şu alt taraflar sert plastik. Şurada içerisi kaplı bir tane gözünüz var. Hız sabitleme, limitlemeniz mevcut arkadaşlar. Far sensörü, yağmur sensörü, pedal shift'iniz. Standart Volkswagen kadranlarınız ki bu otomobil yüz otuz iki bin kilometrede. Ortaya geçtiğinde bir tane saatiniz var. Mesela bunun ilk çıktığı yıllardaki B altılarda yoktu. B yedilerde geldi bu. Yine burada bir tane ekranımız yer alıyor. Anahtarımız şöyle. En çok sahip olmayı istediğim anahtar bu anahtardır benim. Çok severim bunu. Şöyle bu anahtarı taktığınız zaman Welcome to Volkswagen yazısı çıkıyor. Şöyle de bir ekranımız var. Bu B yedilerle aynı ekran arkadaşlar. Aşağı indiğim zaman dijital çift taraflı bir klima. Şurada şöyle açılabilen bir göz var. Küllük ve çakmaklık olan. Onun altında elektrikli el freni, auto hold, çekiş kontrol, lastik basınç ve park sensörü off tuşu var. yedi ileri şanzımanın kolu burada. Şurada bir tane gözümüz var. Bunu açtığınız zaman iki bardaklık ve arkasında bir göz çıkıyor. Şurada da ayarlı bir torpido gözünüz yer alıyor arkadaşlar. Sağ tarafa geçince şurada kilitli bir torpido gözü var. Aydınlatmalı, içerisi kaplı ve kocaman bir torpido gözü bu. Yukarı çıktığım zaman burada ışıklı makyaj aynaları, burada iç aydınlatmalar, şurada bir tane gözlüklük var. Cam tavanlı modellerde gözlüklük yok. Şurada da bir tane otomatik kararabilen iç dikiz aynası yer alıyor. Volkswagen Comfort Coupe'nin iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım. Dortmund Airport yoluna çıkalım. Bakalım C C bu motorla bize neler hissettirecek. Bir marşla başlayalım. Seyhan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Mustafa sen de hoş geldin. Semih sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi arabada dört kişiyiz arkadaşlar C C'de. Mustafa bize Rezzo getirmişti. Şimdi Seyhan'la beraber C C getirdi.
Doğru abi.
Bunun hem baz versiyonu bu donanım paketi, hem bunu görmüş olduk birlikte. Hem de bir sekiz turbo motoruyla bir videosunu yapacak oluyoruz şimdi. Buradan Dortmund Airport yoluna bir çıkalım. Orada bakalım araba bize neler hissettiriyor. Az önce de dediğim gibi bir sekiz T S I motor aslında kağıt üzerinde Pek pek bir veri farkı sunmuyor ama bu otomobilin sürüşü bir dörtlere göre biraz daha akışkan. Onlarda mesela güç geçişleri biraz daha belirgin oluyordu. Mesela yüz altmışlıklar birden parlıyor, yüz ellilikler biraz geriden geliyor. Ama bu biraz daha direkt ve akışkan bir sürüş sunuyor. Ben otomobil konusunda her zaman şunu söylerim zaten. Ya hacim kim ne derse desin her şeydir otomobilde. Hacimli olduğu zaman en başta yüksek süratlerde otomobilin daha iyi gidebildiğini hissedersin. Şimdi bunda da öyle bir şey var. Bu biraz daha akışkan, biraz daha pürüzsüz bir sürüş sunuyor. Ve bununla beraber üst hızlarda biraz daha iyi gidiyor. Onu zaten göstereceğim. E, Comfort Coupe'den bahsedelim şimdi. E, bu otomobilin adı Comfort Coupe. E, görüş açılarınız gayet güzel. Yan aynalarda sorun yok ama biraz basık olduğu için e, A sütunları aynalara biraz yakın duruyor ve aynalar bir tık aşağıda duruyor. Burada bu arabada cam tavan yok. Cam tavan olmayınca arka tarafı özellikle biraz daha basık hissettiriyor. Ve şu tavan kısmı bana bir hayli yakın. Passat'larda biraz daha büyük ve Passat'ların e, iç kullanım alanları da, kapı içi gözleri de buna göre daha fazla. Ama bu otomobilin dışarıdan görüntüsü, direksiz kapıları, lüks algısı Passat'lardan çok çok daha farklı. Çok çok daha güzel. Bir tık da bu araba kaliteli zaten ona göre. İşte her tarafı bunda biraz daha yumuşak. Passat'ta da yumuşak, bunda biraz daha yumuşak yapmışlar. O manada bence daha da güzel. Bu otomobile yakışmayan tek yer direksiyonu. Yani bu direksiyonu ben bunda bir R-Line direksiyonu standart olsun isterdim yani bu arabada.
Doğru abi.
Şimdi benim arabamı da R-Line direksiyonu aldım. Hatta almaya giderken R-Line direksiyona bakıyordum yolda. Dedim ki R-Line direksiyonuyla alayım, kullanayım falan. Ama e, R-Line direksiyonu on bin lira şimdi. Baktığın zaman tabii airbag falan da farklı. E, ciddi para istiyorlar direksiyonu ama böyle standart gelse güzel olurdu. Ama bunun da güzel yanı pedal shift'ler falan standart geliyor sportif bir otomobil olduğu için. Aracın bunda halojen farlar var. Görüşü gayet iyi, yeterli. Gece farlarının aydınlatması falan ama biraz önünü gösteriyor. Çok uzağa göstermiyor. Genel Volkswagen kroniğidir. Bu da çok uzağa göstermez Volkswagen farları. Yeniler biraz daha iyi tabii. Yenilerde sıkıntı yok. Süspansiyonlar yumuşak ama jantlar büyük. Büyük olduğu için erken bitiyorlar. Erken bitince de vuruyor. Arkalar tabii bağımsız süspansiyonla geliyor. Ee, o manada sıkıntı yok. Yalıtımı normal bir Passat'tan farklı değil arkadaşlar. Rüzgar sesi anlamında da normal bir Passat'tan farklı hissettirmiyor bu araba. Ortalama yüz yirmiden sonra rüzgar sesi geliyor. Yol sesi de hep biraz var. B altılarda da B yedilerde de bu düzeyde. B yediler biraz daha iyi B altılara göre. Bu da B yediye biraz daha yakın yol sesi anlamında ama jant lastik büyük olduğu için biraz ses topluyor etrafına. B altı ile B yedi arasında konumlandırabilirim ben bu otomobilin ee, yalıtımını, yol sesi yalıtımını. Motor sesi zaten gelmiyor. Çok dip gaz yaparsanız geliyor. dört bin devirden sonra motor sesi duymaya başlıyorsunuz. Aracın orta aynasından arka tarafı net görüyorsunuz. Yine makyajlı kasalarla makyajsız kasalarda bu ayna da farklı. Benimkinde çerçevesiz ayna geliyor mesela. E, Fakat şöyle bir şey var. Arka cam yatık olduğu için camın tamamını görüyorsun ama görüşün kısıtlı. Cam tarafından görüşün kısıtlı. Öyle bir durum var. Kardeşim ben direkt başladım ama hava kararmasın diye koşturuyorum şu an. Seni de tanıyalım bu arada. Ee, kaç yaşındasın? Bu araba babanın arabası.
Evet abi.
Ee, sen kullanıyorsun ama şimdi. Ee, nasıl, memnun musun? Kaç yıldır sizde bu araba? Onları da bir duyalım senden.
İsmim Seyhan, on dokuz yaşındayım. Araba iki bin on yedi yılında Antalya'dan aldık. Normalde bu arabanın hikayesi şöyle başladı. Bizim iki bin dört model bir Toyota Corolla'mız vardı. Terra Special. İlk olarak iki bin on iki yılında bu arabayı sokakta gördük. Mat siyah modifiyeli bir C C. Aynı bu makyajsız kasasından. Biz de ilk gördüğümüz zaman hani aşırı hoşumuza gitti ancak maddi durumlardan dolayı alamadık. Zaman ilerledikçe, e, durumlar düzeldikçe bu araba denk geldi. Antalya'da bulduk yüz yirmi bin kilometrede. Şu an araba yüz otuz iki bin kilometrede olması lazım. Doğru değil mi?
Hı hı, doğru.
Yaklaşık iki bin on yedi senesinden beri bizde. Herhangi bir sorun vesaire çıkarmadı. Sadece bir klima kompresörünü değiştirmek zorunda kaldık.
Ne kadar tuttu? Ne zaman değiştirdiniz?
Abi tam olarak iki bin yirmi senesinde bin iki yüz lira civarında bir şey değiştirmiştik.
Tamam.
Onun dışında herhangi bir sorun yok abi arabanın.
Tamamdır Seyhan, teşekkür ederiz. Hiç sorun yaşamadınız başka. Kavrama falan zaten tıkır tıkır vites atıyor, sıkıntı yok.
Evet.
Şimdi arabada dört kişiyiz arkadaşlar. dört kişiyle Dortmund Airport'a çıkalım dediniz. Biz de dedik ki tamam, biz zaten onu istiyoruz değil mi? Dortmund Airport'ta bir yolculuk yapalım.
Doğru abi.
Şimdi şöyle sport modunu alalım arabayı ve dip gaz yapalım. Hafiften sardık. dört kişiyle çıkıyoruz. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli. Ya burada bir sekiz T S I biraz hissediyorsun yüklendikçe arabaya. Bir tık daha güzel gidiyor araba. altı bin beş yüzlere kadar devir çeviriyor. yüz altmış. dört kişiyle çıkıyoruz arkadaşlar. dört kişi önemli bir detay bizim için. Kışlık lastiklerimiz var. Şu an yüz seksen kilometre hıza geldik. bir beş T S I Passat iki kişiyle buralarda yüz seksen beşlere geliyordu. Bu dört kişiyle yüz seksene geldi. Hani beygir güçleri, torkları o da yüz elliye iki yüz kırk, iki yüz elli. Ama baktığın zaman hacim seni dört kişiyle aynı hızda buraya getirtebiliyor. Şöyle şurayı bir dönelim mesela hızlı bir şekilde. Yol tutuşu gayet güzel. Çok zorlarsanız arkadan atma yapıyor bu araba birazcık ama yani atma değil o. Arkadan biraz açılıp geri kendi toparlıyor. Öyle bir hissiyatı var. Şu an mesela yüz altmışta gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir girelim. Viraja girdiğin gibi çıkıyorsun. Çok fazla yaylanma yok. Zaten süspansiyonlar biraz sert. Çok yana falan yatmıyor. Ee, Passat B altıdan da B yediden de biraz daha iyi virajlardaki kabiliyeti ve size hissettirdiği şeyler. yüz kırkta burayı mesela rahatça döndük.
Yan yatması çok az var. Ee, ama yaylanması da var yani arabanın. Bak şu an tam bir konforlu yaylanma yaşatıyor bize. Ama çok sert bir yere girdiğin zaman da süspansiyonlar sert olduğunu sana hissettiriyor. Çok ses çıkartmıyor ama her şeyi hissediyorsun abi. Bak burada gaza ben şu an tam gaz basmıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. yüzde otuz, yüzde kırk falan basıyorum. yüzde otuzda döndük abi orayı. Şu an yüz kırklara geldik. Hakikaten tutuşu çok çok iyi arkadaşlar. Bir de lastikler, jantlar da tam kıvamında yerinde. Arabanın böyle sürüngen gibi yere oturduğunu hissediyorsun. Bak burası güzel bir yerdi. Burada hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Burada da hafif bir açtı ve bıraktı. Gerçekten güzel. Bak burada mesela doksanda girdik. doksan bura için iyi bir hız. Bura bayağı bir çünkü derin. yüz olduk abi ve hızlı bir şekilde döndük buradan. Devir çeviriyor sürekli S modunda olduğumuz için. Normalde vites düşürüyor. Şimdi burada mesela şimdi dip gaz yaptım abi. Bakalım görelim nasıl gidiyor. yüz otuz kilometre hızdayız. dört kişiyiz arkadaşlar. dört kişiyle yokuş çıkıyoruz. yüz kırka geldik. Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor değil mi? dört kişiyle.
Gayet iyi abi.
Yani burası çok aşırı dik bir rampa. Buranın bir derecesini ölçeyim ben. Kaç derece olduğunu söylerim bir dahaki videolarda. Şu an yüz elli kilometre hızla hızlı bir şekilde burayı çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi hakikaten güzel gidiyor makine. S'te de hep yüksek devirde tutuyor sizi. yüz ellide burayı da döndük. Bura uzun. Güzel bir viraj. Çok rahat bir şekilde döndü burayı. Şöyle yürütelim şimdi, dip gaz yaptım. yüz altmış. Bir son hızını görelim. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, altıncı vitesteyiz. iki yüz on, dört kişileyiz. Bak buralarda bir dörtten farkını hissediyorsun net bir şekilde. iki yüz on iki kilometre hızla burayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. dört kişiyle birlikte. Vallahi bir sekiz T S I e, gidişat olarak, karakter olarak bir dörtten daha iyi. Ama bütün verileri benzer. Yakıt verileri benzer. Hatta bir sekiz şehir içinde biraz daha yakıyor. Ama şehir dışındaki yakıt tüketimleri de aynı. Hani baktığın zaman bu otomobilde ülkemizdeki vergiler olmasa bir sekiz alırım ben direkt. Çünkü daha mantıklı bir araba bu araba.
Çoğu kişi de zaten vergisi ucuz olduğu için bir dört tercih ediyor.
E tabi ben de yani şimdi bir sekiz de olsaydı bir dört alırdım yine. Çünkü vergisi çok daha makul, mantıklı. Ama şeye baktığın zaman, arabanın genel gidişat ve akışkanlığına baktığın zaman bir fark var gerçekten. Bunu ben hissedebildim. E, aracın detayları böyle. Şimdi yakıt tüketimine gelelim. Şehir içinde ne tüketiyorsunuz? Yani
Abi şehir içinde ortalama hani bastığımız zaman on iki litre, on üç litreye kadar görebiliyoruz. Onun dışında babamın sürüşüyle babam kat kat daha sakin sürüyor tabii ki.
dokuz litreye kadar düştüğünü ben gördüm.
Şehir dışında
Şehir dışında sekiz litre, yedi nokta sekiz litreleri gördüğümüzü hatırlıyorum.
yedi nokta sekiz litreleri gördünüz.
En düşük.
En düşük. Tam normal, standart. Ee, yakıt tüketimi de bence bir sekiz T S I bin beş yüz kiloluk bir araba için gayet normalmiş. Arka taraf siz ne diyorsunuz? Rahat mı?
Bayağı konforlu. iki yüze gittiğini hiç hissettirmiyor.
Peki iki yüzde gittiğimi hissetmedim. Peki virajlarda çok savruldunuz mu?
Yok. Zaten yanal destekler tutuyor sizi.
Yanal destekler tuttu sizi.
Aynen.
Peki camların arkadaşlar küçük küçük olması sizi etkiliyor mu arka tarafta? Biraz klostrofobik hissediyor musunuz?
Bir Passat B yediye göre birazcık hissettiriyor ama
Passat binicisi diyorsun, buna bindi mi biraz dar hisseder tavandan dolayı.
gerek gerek kafa mesafesi olarak gerek de cam büyüklüğü olarak biraz
Yakın duruyor biraz.
Evet.
küçük.
Ama başka bir sıkıntısı yok.
Yok, çok konforlu.
Tamam. Peki teşekkür ederiz. Seyhan, sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babana da buradan selam olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.